Los Angeles Başkonsolosumuz Kemal Arıkan'ın şehit edilmesine neden olan Sasunyan, evet Sasunyan, hain bir saldırı sonucu şehit olan başkonsolosumuzu şehit eden terörist Sasunyan Erivan sokaklarında keyif çatıyor. Bunu kim durduracak? Evet, Erivan sokaklarında yapılan eylemlere Türkiye ile yapılacak olan normalleştirme görüşmelerinin olmaması için çaba sarf ediyor. Çünkü Sasunyan'ın kafasında şu var. Eğer normalleştirme olursa Türkiye veya Türkler veya işte Azerbaycan'dan gelen Türkler Erivan'da ticaret yapabilecek ve Türkler yerleşebilecek. Ama Sasunyan'ın kafa yapısına göre bir tane bile Türk'ün Erivan'da olmaması gerekiyor. Yani bu durumda Sasunyan, evet bu durumda Sasunyan özellikle güvendiği bir şey var. Diyor ki Ermenistan'da biz bu normalleştirme sürecini ne yaparız? Baltalarız. Ben de buraya bir katkım olsun istiyor. Yaptığı suikastten dolayı toplumda, evet burada Erivan'da büyük bir rahatlık içerisinde keyif çatabiliyor. Belki bunlarla övünüyor. Yani gidip yıllarca ben hapis attım diye bunun ekmeğini yemeye çalışıyor. Evet, Sasunyan'a ne olursa olsun bir yanıt verilmesi gerekiyor. Tutuklanması gerekiyor veya Türkiye'de yargılanması gerekiyor. Gönlümden geçen Sasunyan'ın Türkiye'ye getirtilip yargılanması. Böyle bir yargılanma olmaz. Amerika Birleşik Devletleri'nde cezası bitmeden nasıl salıverildi, ne şekilde salıverildi? Bunların hepsinin ne olduğunu herkes biliyor. Ama Sasunyan'ın bu hareketleri şimdiden bizi çıldırtmaya yetiyor. Lütfen Sasunyan Türkiye'ye getirilmeli. Evet, bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.